12 dakika olduğu için şey yapamamıştım. Çok özür dilerim sizden. Ve şimdi geldim. Çok özür dilerim arkadaşlar. 12 dakika olmuştu. Ben böyle yani böyle oyuna bakmışım. Aslında ben tabii ki de 12 dakika yapıyorum ama 12 dakika yani yayınlarım mı? Ben 11 dakika yapıyorum. 12 dakika yayınlarım mı? O yüzden hiç denemediğim için yani bu. Hamile kıyafeti. Hamile olmasa belki alırdım ama maalesef. Bunun içinde bir şey yok. İçinde bir şey olsaydı alırdım. Bu çok tatlı. Yani bunun içinde de genelde bir şey yok ama şunlar var. Yani o yüzden almayacağım. Ben kızın odasına şunu koyabilirim. Ya da bu, evet. Çok aydınlatmıyor ama genellikle kızın odasına o zaman onu koyacağım. Bu su fışkırtıcı. Yani bunu almayacağım. Şunu alayım bekle. Şunları falan alayım. Arkadaşlar diğer kaygan şeyi aldığımda yani aldığımızda şey oluyor. Ne oluyor? Nasıl anlatayım? Böyle atılmıyor çöpe. Çöpe atılmıyor. Böyle çok zor. Hemen kayıp gidiyor. Yani sinir olduğum için yani genellikle yani almıyorum. Şu an başlamadı. Birkaç gün önce başlamıştı. İkisini de paket yaptım ben. Birkaç gün önce başlamıştı ama arkadaşlar bu arada ben şunu deneyeceğim. İnşallah olur. O yüzden bunu alacağım. Bunu deneyeceğim. Evde güzel olursa bundan bayağı bir çok daha varsa zaten vardı. O yüzden bunları alacağım. Arkadaşlar göremediğim için buraya çekeceğim. Siz de göremiyorsunuz yani. Şuralara da biraz daha şuralara çekeyim. Çok gelmiş buraya. Şöyle. Şu gelsin bu küçük biraz. Değil. <laughs> Şuna bakın. Bu gözlüğü alacağım. Bu ne? Bunda da mı yüzük var? Ne yüzüğümüş bakalım. Gereksiz yüzük bunda ya. Diğeri daha da hoştu sanki. Ne dersiniz arkadaşlar? Diğeri bence daha da hoştu. Bu plaj için arkadaşlar çok uygun olduğu için. Plajda bu gerekli olduğu için bunu alacağım. Bu paketlenmiyor mu? Şey yapalım. Ben bunu birisine veririm ya. Bu tost makinesi ama yani şey olduğu için almayacağım. Bu çok güzel olduğu için bunu alacağım arkadaşlar. Genellikle parfüm var ama arkadaşlar ben parfüm almayacağım. Şöyle bir tane üst çok uygun benim için.
Bu anahtarlık ne güzelmiş lan böyle. Anahtarlık bulduk lan. Anahtarlık alacağım. Sonra böyle gidelim bakalım neler. Ya şunu da alabilirdim. Bu da tatlı ama almayacağım. Artık ben aldım. Şu kediyle diğer aldığım kedi çok benziyor. Bunu alacağım ve kalemlik almayı düşünüyorum. Kalemlik. Evet. Evet, kalemlik böyle çok görünüyormuş gibi aslında dıştan öyle gözüküyor ama yani hiç de gördüğünüz gibi değil. Oysa ki. Ya bu ne oluyor? Arkadaşlar ben böyle sinirleniyorum ya. Açılıyor her yerde. Öf. Size artık koyacağım ha. Bu da çok güzel. Bunu alacağım. Bu da genellikle bunları olduğu için bunu almayacağım ama bunu alacağım. Gelsene lan. Ayna geçebilirsin. Bayağı bir çok şey almadık mı? Çok güzel. Arkadaşlar biraz yani mutfak için de aldık. Bence büyük bir başarı. Mutfak <laughs> için hiç almıyordum hatırlarsanız. Yani. Bunları da alayım. Bunu da alayım. Hadi. Ben çocuğu başka bir şey. Çocuk istiyor. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ama bu almayacağım. Ya hiç kullanmıyorum. Bu plajda oturmak için güzel bir şey. Ama bunu almayacağım. Plajda oturamam. Ya üf! Yürü yürü. Bunu da alacağım arkadaşlar. Bu çok güzel. Ama bir şey oldu ya. Önünü dön. Önünü dön. Önünü, önünü. Bu böyle değildi. Önünü dön. Ya önünü dön. Aşağı bir şey oldu. Neyse bu düzelir ya. Aman çok da bir şey değil ya. Ay çok yoruldum. Kaç saate bunun için uğraşıyorum. Peki koy da artık yerine. Aman koymasan koymasan çok umurumda. Evet bunu alacağım arkadaşlar. Çok güzel. Bunu alacağız. Bu alacağız. Just, pijama için bunu alacağım. Just, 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 just. Aa, çok tatlış.
Maskelerin olduğu yere geldik. Şunları almayacağım. Bakın işte. Ha, gelin arkadaşlar, bir tanesini deneyelim mi? Bence deneyelim. Hadi bakalım. Şimdi şunları çıkaralım be. Hemen çıkaralım şunu. Çekil be. Ben şimdi çıkarıyorum arkadaşlar şunu. Ben buraya gideceğim. Çıkarıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bunu aldım. Bunu içine mi koyacağım? Aa, çok güzel. Arkadaşlar siz de deneyin, çok iyi oluyormuş. Bakın bu çıktı. Diğerlerinde de deneyeceğim. Bunu da deneyeyim. Bir de bunu alayım. Ama bundan keşke çok olsaydı. Başka yok mu? Bakayım bir sulayayım. Çıkacak mı? Ya yok. Keşke bir tane saksı olmasaydı. Bu çok güzel oldu. Ben de bunu alayım. Ama neyse bir şey olmaz. Aman. Buradan mutfak için böyle eşyalar alsam mı ki? Şunu almayayım. Mutfak için alayım bari. Hadi bir gönlüm olsun mutfak içinde. Bunları almayacağım. Aa. Bu ne? Ne alaka ya? Kime vereceğiz yiyecek? Ya deli gibiler, yemin ki billahi. Bunu da alacağım. Bu bence gerekli olur. Bu almayacağım. Aa, neredeyse evde olmuyor. Evde olmazsa arkadaşlar, olmazsa yani buraya getireceğim bazılarını. Hepsi buraya gelecek değil ha. Şu bitkiler çok güzel oluyor. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyoruz. Çok çok çok. Balık. Toparidat. Evet. Aa, çok yoruldum ya. Slime diyor. Ne yani, slime mı var? Vaa! Bunu alacağım. Arkadaşlar siz de buraya gelin ve bunu alın. Çok güzel bir şey. Allah bilir. Çok değişik. Aa bak şunu alabilirim. Şu çok güzel. Bir de şu çok güzel ama bunu almayacağım ya. Çok güzelmiş. Alayım bunu. Hadi gönlüm olsun. Aa bakın bu da güzel arkadaşlar. Bunu da nedenini göstereyim size. Bu böyle kutu arkadaşlar, yanıltmak için bence. Öyle düşünüyoruz.
Şimdi bakın, bunu böyle çekiyoruz. Böyle çıkarıyor. Ben bunu çok sevdiğim için alacağım tabii ki de. Niye almayayım, niye? Evet, sona geldik artık. Bence de gelelim. Şuna bak. Şunu sen tut. Sen şunları tut. Sen bu tut. Aa, çok yoruldum ben. Şimdi eve gidelim. Evet, ev böyle. Hemen eşyalarımızı yerleştireceğim. O yüzden şöyle bir şeye geçeceğim. Dur. Şunu alayım. Şunu vereyim. Bunu almayacağız. Şunu alayım. Şunu vereyim. Şunu alayım. Okey. Hemen yapalım. Arkadaşlar burada artık baba bu. Hadi bakalım geçelim. Oo, ne güzel şeyler var ya. 100 tane sanki. Ay, hepsi birer. Hadi bakalım şuradan. Şöyle tek tek bakak. Bu kızım senin herhalde. Evet. Senin için. En azından güzel bir hediye kızım yani. Bu senin kızım, al. Bu da senin kızım. Bu da senin. Kızım hiç bize bir şey almadın mı? Yok. Ha, sağ ol ya. Kızım hepsi senin mi ya? Evet baba. Ya bu sizin olabilir. Bu da benim. Her şey sen kendin almışsın kızım herhalde. Yok baba, abartma ya. Şunlara bakın. Bunu aldım. Şöyle. Başka bunu aldım. Bunları aldım yani, bunlar sizin. Bunu aldım. Kızım bayağı sen bir alışveriş yapmışsın valla. E baba, her şeyi görünce yaptık artık yani. Bunu kendime aldım, parfüm. Bunları şuraya koyayım. Bunu kendime aldım. Bunu da kendime aldım. Bu baba sana aldım. Bu benim. Bye bye aşklar.